Yedinci sınıflarım, merhaba, Kırmızı Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben Esra Kınay. Ben bu yıl sizlere yedinci sınıf konularını ilk üniteden başlayarak sırayla anlatmak istiyorum. Böylece de size destek olmak istiyorum. Sizler de Kırmızı Akademi kanalına abone olup bildirimlerinizi açarsanız bana küçük bir destek olmuş olursunuz. Ayrıca benimle birlikte videolarda ilerleyerek derslerde başarıyı da yakalayacağımızı düşünüyorum. Lafı uzatmıyorum. Hemen birlikte yedinci sınıfın ilk ünitesiyle başlayalım. Birinci ünitemiz Güneş Sistemi ve Ötesi. yedinci sınıflarımızın genelde birinci ünitede azıcık zorlandıklarını hissediyorum. Hiç öyle düşünmüyoruz. Neyi işliyoruz? Güneş sistemini işliyoruz ve ötesini işliyoruz. Yani biz artık gökyüzüne baktığımızda gökyüzü bize daha anlamlı hale gelecek. Biz gökyüzüyle ilgili daha çok bilgiye sahip olacağız. Artık her şeyi, yani en azından bilmemiz gereken kadar şeyi bilerek doğa olaylarında ya da yıldızlarda neler olduğunun farkına varacağız. Yani farkındalığımız artacak. Bu yüzden bunu aslında ders olarak, sınav olarak, yazılı sorular olarak kafamızda değil de günlük hayatta gece gökyüzüne baktığımızda, yıldızları izlediğimizde neler olduğunu daha çok anlamlandıralım diye dinleyelim istiyorum. Yani sizler bunu günlük hayatımızdan hikayeler dinliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Güneş Sistemi ve Ötesi iki kısma ayrılıyor. İlk kısmımız uzay araştırmaları, ikinci kısmımız ise gök cisimleri. Biz uzay araştırmaları ile ilk ünitemize giriş yapalım. Uzay araştırmaları Galileo'nun teleskobunu alıp gökyüzünü incelemeye başladığı ilk günden günümüze kadar devam etmektedir. Yani günümüzde tabii ki de çok iyi, çok yeni teknolojik ürünler yapmıştır insanoğlu ama bizim ilk çalışmalarımız o zamandan başlamıştır. O zamandan bu zamana biz gökyüzünün sırlarını küçük küçük çözmeye başlıyoruz. Ama önce bir uzay tanımından da bahsedeyim. Uzay, uzay araştırmalarını anlatıyoruz sonuçta. Uzay demek dünyanın dışarısında kalan sonsuz boşluk demek. Tekrar söylüyorum. Uzay, dünyanın dışarısında kalan sonsuz boşluğa uzay diyoruz. Az önce bahsetmiştim ya, Galileo ilk teleskobu alıp gökyüzünü incelemeye başladığından bu yana teknolojik gelişmelerle biz artık gökyüzünü daha iyi inceliyoruz. Uzay hakkında bilgi ediniyoruz, sırlarını çözüyoruz, küçük küçük ipuçları elde ediyoruz diye. Biz o zamandan bu zamana teknolojiyi öyle bir geliştirmişiz ki teleskobu zaten geliştirdik. Evet, o teleskoptan bu yana bir sürü teleskop modelimiz değişti. Biz bir de uzay araçları üretmişiz insanlık olarak. Artık uzayı dünyadan teleskop ile değil, oraya giderek, oraya giden uzay araçları yaparak daha iyi keşfetmeye başladık.
Peki bu uzay araçlarımız neler? Sırayla sayacağız. Bunları biraz karıştırıyor olabilirsiniz ama dikkatli dinlerseniz anlayacağınızı düşünüyorum. İlk uzay aracımız uzay mekiği. Uzay mekiğini ben hep anlatırken taksiye benzetebiliriz derim. Uzay mekiği dünyadan insanları, uyduları ya da uzayda yaşayanlar için ya da uzay için gerekli olan malzemeleri götürüp getiren, yani tekrar tekrar kullanılabilen bir uzay aracıdır. Geldik ikiye. Uzay sondası bir gezegeni ya da gök cismini incelemek için gönderilen insansız hava araçlarıdır. Bir gönderelim bakalım orada ne var ne yok, zemini nasıl, oradan bir numune alalım, bir görüntü alalım, bir fotoğraf alalım, bir kayıt alalım. Bunları gerçekleştiren uzay sondasıdır. İnsansızdır. En önemli kısım burası. İnsansız olan uzay sondası. Uzay sondası önden gidip oradan görüntü alıp, resim alıp, fotoğraf alıp, taş, toprak, çakıl alan uzay aracıdır. Üçüncüsü ise uzay roketi. Şimdi biz neyi anlattık? Uzay sondasını anlattık, uzay mekiğini anlattık. Bunların uzaya fırlatılması gerekiyor. E bunların uzaya fırlatılması için de çok güçlü, yer çekimine karşı gelebilecek, dünyadan uzaklaşıp uzaya kadar gidebilecek, bunu fırlatma yeteneğine sahip bir uzay aracımıza ihtiyacımız var. İşte o da uzay roketi. Uzay roketi ile birlikte uzay mekiğini, uzay sondasını ya da birazdan anlatacağım yapay uyduları biz uzaya doğru fırlatıyoruz. Çünkü çok güçlüdür. Çünkü yer çekimini yenebilir. Bu işlemi yapan uzay roketidir. Roketten aklınıza gelebilir. Roketi böyle havalandırmak, roket çok hızlı gider falan. Yer çekimini yenebilen güçlü alet olan uzay roketidir. Dördüncüsü uzay istasyonu. Şimdi ben size hatırlarsanız demiştim ki ilk çalışmalar başladığında dedim teleskopla bakıyorduk dedim, biz bunu geliştirdik, uzay araçları ürettik dedim, artık gidip yerinde de, de inceleyebiliyoruz diye anlattım, bir sürü şeyler söyledim. E hadi gelip inceleyelim o zaman. Nasıl inceliyoruz? Biz uzaya, uzayı incelemek için bilim insanlarını gönderiyoruz. Kim bunlar? Astronotlar. E, astronotların uzayda yaşayabileceği, araştırmalarını yapabileceği bir ortama ihtiyacı var. İşte bu ortama da uzay istasyonu diyoruz. İstasyondan aklınıza gelebilir hatta. Yani istasyon ne demek? Durak gibi bir şey demek. O zaman astronotlar orada yaşamlarını sürdürüyorlar, araştırmalar yapıyorlar ve uzay istasyonunun içerisinde de yer çekimi yok. Görmüşsünüzdür böyle astronotlar uça uça falan hareket etmeye çalışıyorlar. Hatta astronotumuz Alper Gezeravcı yakın zamanda da yine bir uzay istasyonuna gitti. Uzay istasyonu şimdi bu saydıklarımın içerisinde en pahalı olanı ve bir ülkenin kendi başına uzay istasyonu yapmasındansa birden çok ülkenin bir araya gelerek uzay istasyonu yapması daha kolay oluyor. Bunu da biz Uluslararası Uzay İstasyonu diyoruz. Alper Gezeravcı da Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmiştir.
Beşincisi yapay uydu. Uydu kelimesiyle başlayalım önce. Uydu, belli bir gezegenin etrafında yörüngede dolanan gök cismine uydu diyoruz. Hatırlarsanız dünyamızın da bir uydusu var. Nedir? Ay. Ama ay doğal uydu. Biz şimdi yapay uydu kısmıyla ilgileniyoruz. Yapay uydu, insanların yani dışarıdan bir güç ile cisimlerin, gezegenlerin yörüngesine yerleştirilerek yaptıkları uzay araçlarıdır. Peki biz neden uydu yapıp bir gezegenin çevresine yerleştirmek istiyoruz? Çünkü aslında fark etmesek de yapay uydular şu an bizim hayatımızın çok merkezindeler ve dünyamızın etrafında da bir sürü yapay uydu vardır. Ne işe yarar bu yapay uydular? Haberleşmeyi sağlar, navigasyonu sağlar, hava olayları hakkında bilgileri uydulardan edinebiliriz. Aslında fark etmesek de hayatımızın birçok alanında yapay uydular bulunmaktadır. O zaman yapay uydu, gezegenlerin yörüngesinin etrafına yerleştirilen insan eliyle yapılan uzay araçlarıdır. Şimdi bu anlatacağım kısmı ısrarla, önemli, çok çok iyi dinlemenizi istiyorum. Bu anlatacağım kısım sınavınız için çok önemli. İlk defa böyle bir cümle kuruyorum. Çünkü bundan önceki anlattıklarımı biraz daha etrafınızdan haberiniz olsun, biraz gökyüzünü tanıyalım, hayatın farkına varalım diye de anlatırken bu kısım yazılılarımızda öğretmenlerimizin çok sevdiği, biraz küçük de bir ezber kısmı olan kısım. O yüzden geriye yaslanalım ve burayı daha da böyle zihnimizi açık bir şekilde izleyelim. Uydular görevlerine göre ikiye ayrılır. Bunlar aktif uydu ve pasif uydu. Adı üzerinde aslında bu kısım çok basit. Aktif uydu hala görevine devam eden ve bize veri gönderen uydulardır. Pasif uydu ise görevini tamamlamış, artık veri göndermeyi bırakmış, emekli olmuş uydulardır. Uydularımız aktif uydu da olsa, pasif uydu da olsa iki tane görevi vardır. Ya haberleşmeye ya da gözlem keşife yarar. Haberleşmeye yarayan aktif uydularımızla başlayalım. Bunlar TürkSat üç A, TürkSat dört A, TürkSat dört B, TürkSat beş A, TürkSat beş B'dir. TürkSat altı A da aslında uzaya fırlatıldı ama şu anda hala aktif olarak görevine başlamadı. Bunu da ufacık bir bilgi olarak burada hemen sıkıştıralım. Şimdi aktif uyduların gözlem keşif kısmına gelelim. Onlar da Göktürk bir, Göktürk iki ve İmece uydularıdır. Pasif uydularımıza geldiğimizde ise pasif uydularımızda haberleşme yapan TürkSat bir B, TürkSat bir C ve TürkSat iki A'dır. Şöyle kodlayabiliriz. Zaten TürkSat'lar haberleşme uyduları. Birler, ikiler artık görevini tamamlamış pasif olanlar. Üçten sonrası da aktif olan haberleşme uydularıdır. Pasif olan uyduların gözlem keşif kısmına gelecek olursak onlar da iki tanedir. Bilsat ve Rasat.
Uzay kirliliği ise biz yapay uydularımızı yaptık, gezegenlerimizin yörüngelerine gönderdik, onlardan faydalandık, bilgiler aldık, hava durumunu öğrendik, navigasyonumuzu öğrendik, uydu görevini tamamladı. Peki ne olmuş oluyor? Artık o uydu maalesef uzay kirliliğine yol açmış oluyor. Yıllardan beri uzayda sadece uydular mı? Hayır. Kullanılmayan pasif uydular, yakıt tankları, roketlerin üst bölümleri, kafa kısımları ya da parçalanan uzay araçları hala uzayda bulunmakta. Bunlar da uzay kirliliğine sebep olmakta. Peki günümüzde şu anda uzay kirliliğinin herhangi bir canlı yaşamına etkisi bulunuyor mu? Hayır, bulunmuyor. Hatta çoğu insan, belki sizler de böyle bir kirliliğin olduğunun farkında bile değiller. Evet, şu anda hiçbir canlı için tehlike arz etmese bile uzmanlar otuz yıl sonra, çok da uzun bir süre değil bakın bence kesinlikle, bunun yani uzay kirliliğinin canlıların yaşamı üzerinde büyük sorunlara yol açacağı konusunda insanlığı uyarıyorlar. Teknoloji ve uzay araştırmaları kısmındayız. Şimdi düşünebilirsiniz, bizim kullandığımız teknolojiyle günlük eşyalarımızla uzayın ne alakası var? Ya da hocam uzay ayrı, bizim günlük hayatımız ayrı. Bize bunları niye anlatıyorsunuz ya da ne işimize yarayacak klasik derslerde öğrencilerimden aldığım tepkiler. Ama hemen size aydınlatmak istiyorum. Öncelikle besinlerimizin daha uzun süre durabilmesi için buzdolabımıza koyuyoruz ya, yani donduruyoruz ya. Bu dondurma yöntemi NASA'nın uzaya gönderilen yiyeceklerin daha çok dayanabilmesi için bulduğu bir yöntemdir. Ayrıca yine NASA yıldızların sıcaklığını ölçen kızılötesi sensörden yararlanarak dijital termometreler üretmiştir. Bilgisayarlarımızın joystickleri, telefonlarımız, televizyon izleyebilmemiz hepsi gönderdiğimiz yapay uydular sayesinde, yani uzay araştırmaları sayesindedir. Yıldızları bulabilmek için üretilen yazılımdan esinlenerek kanser hücrelerini yok edebilecek yazılımlar tasarlanmıştır. Bunun haricinde yapay kalp pompası, alüminyum folyo, diş teli, dolma kalem, aklınıza gelebilecek daha bir sürü günlük hayatta kullandığımız ürünlerin hepsi teknolojik ürünlerdir ve uzay araştırmaları sayesinde hayatımıza girmiştir. Teleskop, gök cisimlerini daha yakından ve net görebilmemiz için tasarlanan alettir. Gök cisimlerinden gelen ışığı toparlayıp odaklar. Böylece o gök cismine ait net görüntüler elde edebiliriz. Galile bin altı yüz sekiz yılında Hollanda'da uzaktaki cisimleri yakından gösteren ve büyüten, netleştiren bir alet yapıldığını duymuştur. Bu bilgiden yola çıkarak kendine teleskop tasarlamıştır.
Yandaki resmimizde de gördüğümüz gibi teleskop üç ana kısımdan oluşmaktadır. Burası ile ilgili belki daha detaylı, ayrıntılı bilgilerle karşılaşabiliriz. Ama bizim için Milli Eğitim kitabı en önemlidir ve Milli Eğitim kitabında tam da yandaki görsel gibi üç ana kısımdan bahsetmektedir. Bu bilgiler bizim için yeterlidir. Birinci kısım odak araçlarının içinde bulunduğu teleskop tüpü. İki, teleskop tüpünün daha rahat hareket etmesini sağlayan kundak. Üçüncüsü de teleskopun yere sabit durmasını sağlayan üç ayaktır. Beş çeşit teleskopumuz vardır. bir. Optik teleskoplar, iki. Radyo teleskopları, üç. X ışını teleskopları, dört. Kızılötesi ışını teleskopları ve beş. Gama ışını teleskoplarıdır. Işık kirliliği. Öncelikle kirlilik deyince belki de aklımıza hava kirliliği, su kirliliği ya da toprak kirliliği gelebilir. Ama başka bir büyük sorunumuz da ışık kirliliğidir. Bazı yerleşim yerlerinde yanlış ışıklandırılmadan ya da fazla ışıklandırılmadan dolayı geceleri yıldızları gözlemleyemiyoruz maalesef. Böyle yerlerde fazla ve yanlış ışık kullanımından dolayı ışık kirliliği meydana gelir. E böyle yerlerde gözlemciler gökyüzünü gözlemleyebilirler mi? Hayır. O zaman gökbilimcilerin gökyüzünü gözlemleyebilmeleri için yerleşim yerlerinden uzak yerleri mi tercih etmeleri gerekir? Aynen, yerleşim yerlerinde ışık kirliliği fazla olduğu için, bu da gökyüzünü olumsuz şekilde etkilediği için gökbilimciler ya da gökyüzünü inceleyen kişiler yerleşim yerlerinden daha uzak yerlerde gökyüzünü inceleme çalışmalarını yaparlar. Az önce de biraz bahsetmiştim. Dedim ki gökyüzünü inceleyenler ya da gökbilimciler ışık kirliliğinden etkilenmemek için yerleşim yerlerinden uzak yerlerde gökyüzü çalışmalarını yaparlar dedim. Bunu tam bir tanım haline getirecek olursak, rasathane ya da gözlemevi dediğimiz yer gökbilimcilerin sabit teleskoplar ile gökyüzünü incelediği yerlerdir. Gözlemevi kurulacak yerlerde bulunması gereken özellikler. Açık hava sayısının fazla olması, yani bulutlu hava sayısının en az olması, temiz bir atmosfere sahip olması, hava ve ışık kirliliğinin en az seviyede olması, deprem kuşaklarından uzakta olması, televizyon ve radyo yayınlarından da uzakta olması ve ulaşımın kesintisiz sağlanabileceği bir yer olması gerekmektedir. İşte tüm bu şartlardan dolayı ülkemizin en büyük gözlemevi olan TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi Antalya'nın Toros Dağları'nın zirvelerinden birinde kurulmuştur.
Şimdi anlatacağım minik bilgiden sonra birinci bölümümüzün sonuna gelmiş olacağız. Birinci ünitenin birinci bölümünü bitireceğiz. Son bilgimiz uzay teleskopları. Evet, uzay ve teleskop. Uzay teleskopları atmosferin dışına yerleştirilen teleskoplardır. Bunlar iki tane olarak bilebilirsiniz. James Webb ve Hubble teleskoplarıdır. Bu bilgiyle birlikte birinci ünitemizin yarısını, yani birinci bölümünü bitirmiş oluyoruz. Ders anlatımımdan memnun kalmışsanız Kırmızı Akademi kanalına abone olup videoyu beğenmenizi sizden rica edeceğim. Arkadaşlarınıza da gönderip benden bahsederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi bu bölümü bitirdik. İkinci kısımla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.